Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapın, inşaatta topun Yoktun burada var. sanki bura Paris Aşkım rap hep Kaderime varis <laughs> Rapi mi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir dene sen ah Ama bak ben acımam ah <laughs> Koluna bak hadi bu da bir parodi yalan al odana pes Orada burada rap ede bu kadar kendinin önünü kes Kafamı ne dedi yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapi mi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider <laughs> Buna da gider